Öyle lafta değil arkadaşlar. Bakın devamında ne yazıyor. İçlerinde operasyonda kurtarılan genç kızların da bulunduğu İstanbul'da yaşayan bir grup Rus kadın, önümüzdeki günlerde İstanbul Rus Konsolosluğu'nda düzenlenecek bir törenle Çoban Hüsnü'ye Fahri Hemşerilik beratı vereceklerini açıkladı.
Vay be. Helal sana abi.
Hüsnü abi, Suat yenge de gelecek mi törene?
Ne alakası var kızım yengenin?
Düşünsenize arkadaşlar, Rus kadınlar Hüsnü abimizi teker teker öpüp tebrik ediyorlar. <laughs>
Neresinden öpecekler acaba?
O ne biçim laf be?
Abi Ruslarda adettir. Erkekleri bile dudaktan öpüşür. Öyle değil mi Zeynep? Kadınlarını artık sen düşün.
Dalga geçmeyin lan. Verin bakayım şu haberi. Ver bakayım. Türkiye dünya kaz ihracatında iki sıra birden yükseldi. Nerede lan Ruslar?
Rus kalmadı abi. Kaz verelim.
Sizin ben gelin lan buraya.